Hangi murat özlemine kavuşur? Neredeki bahane bizi bulur? Bilinmez hayat, insan nereye uğurlanır? Yürek mezar olsa dokunur mu cana? Sevgiyi bilmeyen ahı yaşamadan gömülür mü? Çiçekler ilkbahar kış görmüş ise sorulur mu açacağı zaman? Solmuş ise sevgi mevsimleri gelip su veren olur mu? Sevmiş ise çiçekler yeniden toprağına kavuşur mu? Yasak ise aşk, neydi mübah? Sevmenin neresi günah? Son günüm olsa görünür mü yüzün, gözün, elin elimi tutar mı? Sevgiyi bilmeyen ahı yaşamadan ölür mü? Yürek kuş olsa, son kez de olsa, kanatlanıp uçar mı düşlerime?